Üç Yahudi genç kardeş kendi işlerini kurup zengin olmuş ve yaş gününde annelerine aldıkları hediyeleri birbirlerine anlatarak böbürleniyorlarmış. Birincisi demiş ki, ben anneme kocaman bir ev aldım. İkincisi, ben bir Mercedes aldım ve bir de şoför tuttum. Üçüncüsü, benim hediyem hepinizden güzel. Annemin Tevrat'ı okumayı ne kadar sevdiğini ve gözleri iyi görmediği için artık okuyamadığını biliyorsunuz. Ona bütün Tevrat'ı ezbere bilen büyük kahverengi bir papağan gönderdim. Onu eğitmek için on iki haham on iki yıl boyunca uğraşmış. Bu papağan için Havra'ya yirmi yıl boyunca her yıl bir milyon dolar bağışlayacağım. Ama buna değer. Annem sadece bölümün adını söyleyecek ve papağan ona ezbere okuyacak. Kısa bir süre sonra anneleri üçüne de birer teşekkür mektubu yazmış. Birinciye, Milton, bu ev çok büyük. Bana tek bir odası yetiyor. Ama hepsini temizlemek zorunda kalıyorum. İkinciye, Marvin, yolculuk etmek için çok yaşlıyım, arabayı hiç kullanmıyorum ve şoför çok kaba. Üçüncüye, canım Melvin'im, annesini mutlu etmeyi bilen tek evladım sensin. Tavuk çok lezzetliydi, teşekkür ederim.